yüzde yüz Thresh'le Q'yu nasıl tutturabilirsiniz? Çok basit bir yöntem var.
Bunun çok basit bir yöntemi var. Şimdi sana onu göstereceğim.
Baba Thresh'i derler buna. Buna baba Thresh'i derler. Herkese selam millet, ben Yondaime gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine kanalın en çok sevilen yan mainlerinden biri olan ve benim de en çok sevdiğim yan main'im olan Thresh oynuyoruz. Thresh support yapıyoruz. Lee Sin değil, Thresh kaldığı için Thresh support yapıyoruz ve geçen videoda yüzde yüz Q tutturma garantili taktiğim demiştim ama taktiği anlatmadıydım, görerek öğrenin diye. Taktik maktik yok bu videoda carçurt yorumları geldi. Bu videoda yüzde yüz Thresh'le Q'yu nasıl tutturabilirsiniz? Adamı nasıl Q'ya yönlendirebilirsiniz onu tarif edeceğim size. Çok basit bir yöntem var.
Bunun çok basit bir yöntemi var. Şimdi sana onu göstereceğim.
Sadece sizden tek ricam bu videoya bir tane beğeni. Beğen atalım ki ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok insan görür. O kadar çok video önerilir. Emeğimiz boşa gitmez. Başka da bir şey istemiyorum zaten gençler sizden. Şimdi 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 de şimdi. E açalım. E niye açtık? Şu alttaki şey dolsun. Bir fazla vurarız jungle camp'ine. Ne konuşuyor bunlar? Ne konuşuyor bunlar? Tamam, bu kadar yardım çok bile. Şuradan geliyorum inşallah ben dayak hastası etmezler beyler. Hex F'miz falan var. Thresh'i ben bu arada çok seviyorum ama böyle videodan video yani jungle seçiyorum, mid seçiyorum diğerini. Şurada adam değil. Birini jungle, diğerini mid seçiyorum. Hangisi gelirse genelde oynuyorum ama doldur gelirse de support oynayayım. Şimdi iki level olana kadar bunları çok atar gider yapmayacağım. Çünkü dayak ye-, yeme olasılığımız bir o kadar fazla. İttirmeye yardım ederim ben. Farm kalmadı. Farm kalmadı mı geri çekileceksin beyler. Farmlar da çok vuruyor erken oyunda. Bak Jinx dayak yer ama gerek yok. Var mı? Yok. Şöyle dodge'layacağı yere koyuyordum. Şöyle yaptık. Ignite'ı koydum kafasına. Ben o adama devam edeceğim. Yetişemedik lava. Flash attı, bariyer attı adam. Sıkıntı yok. Farmlardan, X P'lerden şey oldular tam. Daha bende pot var, put var, her şey var bende. Ve ve. Ah lan. Hadi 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 ölme. Ölmedim çok güzel. Aa, o da öldü, o da öldü. C T lan. <laughs> Let's go, let's go beyler, let's go. <laughs> Adamın atlayacağı yer aslında şey yaptım ama. Gençler videoyu çok kısa bölüyorum. Sponsorum olan hesap nokta com nokta tr'den en güvenilir ve en uygun şekilde R P'lerinizi satın alabilirsiniz. Ayrıca sitede bulunan R P çekilişlerine açıklama kısmında vermiş olduğum en üstteki linkten tıklayarak siteye kayıt olup katılabilirsiniz. Benim linkimi kullanarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. bin dokuz yüz şu bin gold değil miydi ya? Fena değil, şu anlık fena değil. Tarayıcı aldım. Beyler bakın Thresh'te deminki attığım Q'da lütfen gördüm deyin. Ben anlatmıyorum her şeyi bazen ama yapmanızı istiyorum. Lee Sin'de benim hep kullandığım bir taktik vardır. Bakın adam eğer Q'yu dodge'layacaksa nereye dodge'lar? En çok alanı olan tarafa dodge'lar. Benim matematiğim de geometrim de birdi. Sıfırdı yani, zorla geçtim ben. Hileyle hurdayla gara zorla geçtim. Aha.
Öldü bu adam. Bu adam öldü. Mesela beyler, matematiğimiz, geometrimiz sıfır okey de LoL'de bir şeyler biliyoruz. Atıyorum şöyle kocaman bir alanın var. Ben bu alanı şuradan kapatırsam senin bu tarafın mı daralıyor yoksa bu tarafın mı? Bu taraf daralıyor değil mi? O zaman şu tarafa kaçmak zorunda hissedersin kendini. Bak şu an elli elli. Adam buradaysa karşı karşıyaysak şu an elli elli. Ben biraz buraya kayarsam sen şura dojlamaya yönelirsin. Ben şura kayarsam sen şura dojlamaya yönelirsin. Bu psikolojik olarak bir şey. Tabi adamdan adama da değişir de. Mesela Jinx'e ben hook atacağım. Hemen sağına geçer şu tarafa atarım. Ama aşağı dojlamasını istersem soluna geçer bu tarafa atarım. Bak bu taktiği lütfen girin. Lee Sin'de de deneyin, Thresh'te de deneyin. Bütün Q çarlarında bu işe yarar. Bu psikolojik bir baskıdır. Şimdi bir Hex Flash'la Q deneyelim. Şuradan göstereceğim ne demek istediğim. Bak. Olmadı. Niye olmadı? Minyonlar vardı önümüzde beyler. Önümüzde minyonlar olduğu için olmadı. Jinx'in manası munası da azalmış. Bizim adamda item var mı? Var. V B geliyor, V B geliyor. Şurada bir yerde. Bizim adamın ormanına falan girer belki. Yok ha. Geliyorum. Gel bebeğim şuraya. Şuraya koyacağım. Koydum. Alo. Alırsın adam akıllı süper olsun. Aha.
Korktum arkadaşlar, o neydi öyle bir anda gelince ya.
Beyler. Beyler. Çıldıracağım. Şuraya. Beyler çıldıracağım. Flash atınca bir anda şok oldum. Bir anda şok oldum. yüzde yüz Q tutturma taktiğimiz işe yaramadı. Hex flash var sandım. Hiç dikkat etmedim. Çat diye flash atıyorduk. Adamın attığı skill nasıl? Neyse ultisim bir şeyimizi harcamadık. Daha iyi oldu. Bu ne la? Bize niye statikle tahsiller öneriyor oyun? Çıldırmış mı? Oyun A D Thresh kasmamı istiyor beyler. Beyler şimdi silkelenelim, bir toparlanalım. Telefon çaldı. Bir, belki orayı video koymuşumdur koymamışımdır. Telefon çaldı. Dikkatim tam dağıldı. Şu an toparlanma gaming'deyiz. Tekrardan taktiğimize devam. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Kalkan atacak item de var. Sıkıntı yok. Flash attılar. Önlerine duralım. Kalkan atacağım. Ignite atmaya gerek yok. Geberdi zaten. E, dilendik bence ya. Güzel dilendik. Şu adamı da keserim ha ben bu arada. Dojlayacağı yere koyacağım.
Baba tireşi derler buna. Baba tireşi.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Buna baba tireşi derler. Bak dojlayacağı yere koyma taktiğini bana lütfen anladık deyin artık. Anladık deyin lütfen. Bakın beyler. Şey alacağız bu adama. Körlere gördüren item neydi o? Sağırı duyduran, körü gördüren bir item vardı.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Hangisiydi o? Ya neydi o item hısım ya? Civa'nın amcaoğlusu. Civa'nın amcaoğlusu bir item vardı. Sup itemi. Lan neydi o item hısım lan? Sup itemi yazsam çıkmar mı sup itemi? Yok vay. Yok vay hısım alma lan, item almadan çıkıyorum beyzden. Bir aklıma gelirse alacağım. Şununla mı alınıyor acaba? Şununla filan mı alınıyor o item beyler? Neydi ya o item? Şu mu? Aha ha buldum mu? Mikail'miş, Mikail. Mikail alacağım. Bizim adamı kör ettiğine Mikail basıvırayım. Direşir bizim herif. İstediğimiz, tamamen istediğimiz tarz bir oyun olmasa bile güzel bir oyun oluyor. Genel itibariyle kalkan atacağım bizim adama. Ben support oynadım da her yere gidiyorum. Bizim takımda supportlar bir bok yapmar. Bu adam şurada görünmez oldu bu arada, haberiniz olsun. Şurada bir yerde görünmez oldu o adam.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Tımarhanelik olmuşum bu arada beyler. Benim pelese bozulmuş. Garipten olaylar görmeye başlamışım. Beni direkt akıl hastanesine doğru kaydırmayı yapın yani. Diana geliyor dive atalım diye. Yetiş bebeğim. Şöyle yapalım. Son anda bir Q çatlattım. Sanki son anda hani adam ölüyormuş gibi bizim. Bir tane Q şurada kaçırdım. Yapacak bir şey yok. Bu oyun zaten F F'e döndü beyler ya. Bu oyun ciddi F F oldu. Anlatmalık çok da bir makarası kalmadı ama sadece zaten bol Q'lu, bol tutmalı çekmeli Thresh oyunlarım var. Sadece böyle açısal olayı açıklamadıydım. Şu an açısal olayı da açıkladım. Bunu D C'inde de kullanabilirsiniz bu arada. Her zaman adama bir yerde geniş açı bırakın. O geniş açıya yapıştırın Q'yu. Bizim adama belki kabarmayı deneyebilir herif. Oradan flash atar da Q atarız. Topa doğru bir ulti salladı bizim adam, tutmadı. Kabarmayı denedi ama bizim şey olmadı beyler. Adam niye öyle oldu? E attığı yere gitmedi. Flash attım ben. Neyse F F'de geldi beyler. Beyler çok seri bir oyun daha girdim. Taktiğin işleyişini umarım anlamışsınızdır beyler. yüzde yüz tutturmaz okey. Bak mesela aşağı dojlayacak adam. Oğlum bu adam dojlamar bak. Bu adam dojlamar. Ignite'ı koyalım şu adama, hemen flash'ını alalım.
Jhin dümdüz koşuyor bu arada. Jhin dümdüz koşuyor, ona göre oynayacağız. Ona bakıyordum. Flash attı. Flash'ım var benim hala, hiç sıkıntı yok. Flash atacağım. W'sünü falan yemeyelim şu adamın. Bende hiç can yok. Ben base atıyorum. Bakın beyler, taktiği göstereceğim diye uğraşıyorum da her zaman işe yaramamasının sebebi bazı adamlar farklı düşünüyor. Bizle aynı düşünmeyer. O yüzden her zaman işe yaramayabilir. Siz ne yapacaksınız? Adamın yönetlediği tarafa atacaksınız Q'yu. Benim taktiğimin tersini uygulayacağız şimdi. Benim taktik işe yaramadıysa tersini uygularsan kazanırsın. Hex Flash'la şöyle bir iş kesmeye gidelim adamlara. Ah be, nereye attım Q'yu? Tutmadı hiç. Adam ne yapıyor? Bu W'yi yeseydi bu arada adamın götünü çıkaracaktık. Benim Q tutsaydı gene öldüydü de adam. Bende bir şey var. Q yüzde yüz Q tutturma taktiği adı altında hiç Q tutturamama taktiği yaptım resmen.
Vah! Dolandırıldım la!
Ignite'ım da geldi. Bir basic atsam ölecek. Ignite basic'ime. Zilean ölmedi herhalde beyler bu arada. Ölmedi. Hadi. Uf, son anda son anda. Zilean'ın cana bak kanka, nasıl ölmeyer ya. Bu bot tire biraz sıkıntılı beyler. Bu adamlar yani hiç tekin değil. Dodge'larını ben çözemedim daha. Şuradan belki G P'ye bir Q tutar bizim. Hadi bizim adam bir kurtarsak oradan bir de. Kurtardık mı? Hayır. Kuşlar öldürdü bizim adamı. Basic attığı için kuşlar öldürdü. Adamı kurtardıydım. İpin ucundan çektiydim. <laughs> Beyler geldi de basic attı kuşlara, fark ettiniz bunu? Görevimiz tehlike versiyon üç yaptıydık resmen. Gel oğlum buraya. Bunlar ultiyi açmış bu arada. Ah be. Q gider ayak attım beyler. Şöyle şuna vuracağım. İkisini bir kesebilir. Şöyle bir flash atalım. Hayır minyon, hayır minyon, bana vurma sakın, sakın bana vurma. Geliyor. Oh. Beyler milimetrik hesaplar bak. Mili fucking metrik hesaplar. Kocaman sen şuraya ayar ver o. Ben şimdi şuradan geçirmeye. Ne dedin o işe? Geçmiş bile ki. Ah lan, ultiyi tuttursaydı bizim adamı. Gerçi şey varmış da. Zilean'in ultisini aldık. Güzel.
Ha şunu tuttum ben. Şuradan bizim adama bir W. Şunu öldür kanka. Bunun ultisi multisi yok. Jhin'in önüne geçelim. Tuttum herhalde onu. Oo, tuttum ben bir kilometreden aldım geldim adamı. Böyle durumlarda genelde oyunu support kurar beyler. İşte direkte fight mı çıktı? Gelebildik hemen bak yargıyı dağıttık orada ortama girdik de. Tamam. Gene tuttum gene tuttum. Öldür abi şunu, aynen öyle. Aynen öyle bebeğim. Aksiyonsa aksiyon. Bende can yok yalnız. Hiç mana yok hiç. Bir mana geldi şuradan. Jinx'i belki alırım. Ah lan. Ah be cana bak adamın. Zamanında mana gelseydi Jinx'i tek bırakmazdım orada bu arada.
Zamanında gidemedik.
Mid'de bir olaylar dönüyor. Çarşı pazar karışmış beyler. Hemen selam aleyküm aleyküm selam demeye gidelim oraya. Bizim adama bir kalkan. Şuna bir flash basic. G P'yi şunun içine kaktırıvıralım gebersin. Adamın kaldığı kalkana bak. Geberdi gittiği yerde bu. Kalkan var. Şu öteberliği bir gidin de hötte bir yerde patladın kanki la. Ne kadar bomba varsa aldılar geldiler üstümüze. Tuttum lavuğu gene. Adam kendine ulti bastı, cayırtıyı kopardı beyler. Nereye Jinx'in işin duyuşa ne dersiniz siz? Sürekli predik deniyorum fark ettiyseniz normal garanti tutacak Q atmak yerine predik deniyorum. Hadi lan öldü öldü. Ne nice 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 nice. Bombayı aldım üstüme geberdim beyler. Beyler siz anlatın bakalım yorumlarda. Cart mıyız yoksa zurt muyuz?
Bok gibi man, ne iyisi anasını satayım.
Ve sizin böyle bir taktiğiniz var mı abi? Ben şöyle bir taktik uyguluyorum. Bilmiyorum hurafe mi değil mi ama çok işe yarıyor dediğiniz bir taktik varsa belirtin. Şurada bile atam adamın çıktığı yere bassın direkt. Şu, şurada bizim de bir payımız olsun diyerekten geldik. Şu G P'yi bir kesittiren ben size kan gelin buraya.
Tuttum mu? Tutamadım. Hareket hızına baksa adamın. Benim Q elimden çıkmadan adam üç tane yer değiştirdi. Bastı lavuk. Basic'le aldım kill'i. Jhin A F K kalmış bu arada Jhin. Jhin A F K kalmış beyler. Geber Akan sen bir ya, boş yapıp atma. Jhin bizim baskılarımıza dayanamadı ve A F K kaldı diye yorumladım ben bu işi.
Aynen aynen.
Oo, Ekko'ya bir taarruz beyler. Ben karşı jungle'a girmeye bayılırım. Ekko'ya bir taarruz. Ekko'ya fucking taarruz. Adam amına koyan işte yani. Öldüremez beni. Şuradan da şuna. Aynen öyle, aynen öyle. Ona tutmarsa buna tutar beyler. Gel W'me babayım. Babacım. Çok güzel. Açıyı kapatıyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Adamlar bu kadar şey yapma ara. Beyler bu oyun da bu şekilde bitti. Bilmem keyif aldınız mı? Aldıysanız yorumlarda belirtin. Almadıysanız da belirtmezsiniz zaten. Almadık dersiniz. Jhin'i tutup atıyor mu? Adam da ota ataka çıkmış, dışarı çıktı. Kill kasın çabuk şu adamdan. Şu adamı da tuttum. Kes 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 hepsini. Son anlarda kill kasın kendinize. Kendinize bir kill mil kasın beyler. Gençler beğenilerinizi bekliyorum. Taktikleriniz varsa da yorumlarda belirtin.